Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyi, mutlu, sağlıklı ve huzurlusunuzdur. Bu benim kanaldaki 3. videom <laughs> ama hala çok heyecanlıyım. O yüzden bir hatam olursa lütfen kusura bakmayın. Bu kanalda haftalık, aylık burç yorumu ve birçok farklı konuda tarot yorumu bulabileceksiniz. Bu arada belirtmeliyim ki ben profesyonel bir tarot yorumcusu değilim. Yani bu konuda bir eğitimim yok, bir eğitim almadım. Yani aslında bu işi eğlence amaçlı yapıyorum ve hislerime güveniyorum ki genelde de çıkarlar. Ama yine de belirteyim, ben bir profesyonel değilim, bir eğitimim yok. En başta bunu belirteyim. Bu kanal eğlence amaçlı bir kanal. Size biraz daha iyi hissettirmek adına, kendinizi kötü hissettiğiniz zamanlarda enerjinizi yükseltmek adına yapılmış videolar bunlar. Biraz daha geleceğe umutla bakalım. Biraz daha eğlenelim. Güzel vakit geçirelim diye yaptığımız şeyler aslında bunlar. Onun için keyifle izlemeye bakın, keyif almaya bakın. Şu anda da Yay Burcu'nun 16-22 Kasım burç videosunu çekiyorum. Öyleyse başlayalım. İki farklı tarot destesi kullanıyorum bu arada. Evet, normal tarotumla başlayayım. Ben kart seçmeyi sevmiyorum. Onun için düşürmeye bakıyorum genelde. Yay Burcu 16-22 Kasım haftasında almamız gereken mesajlar nelerdir? Yay Burcu 16-22 Kasım haftasında almamız gereken mesajlar. Yay Burcu 16-22 Kasım. Yay Burcu 16-22 Kasım. Umarım bu ses sizi rahatsız etmiyordur bu arada. Ben kart seçmeyi dediğim gibi sevmiyorum. Düşürmeye çalışıyorum onun için. Umarım bu ses size çok rahatsız edici gelmiyordur. <laughs> O kadar garip ki bu videoyu ikinci çekişim. Çünkü biraz önce çektiğim diğer videoda sıkıntılar oldu ve tekrar çekmek zorunda kaldım Yay burcunu. Ve Yay burcunun hafta sonuna o kadar mükemmel kartlar gelmişti ki şimdi bu ikisini görünce açıkçası bir miktar üzüldüm. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz şimdi. Evet. Haftanın başlarında Kupa Kraliçesi kartı geldi. Haftanın başında çok duygusalsınız. Çok aslında duygu yüklü günler geçiriyorsunuz. Demek ki güzel gidiyor aslında bugün sizin için. Yani bugün atacağımı düşünürsek 16 Kasım günü sizin için demek ki güzel gidiyor. Biraz duygusal gidiyor. Çünkü Kupa Kraliçesi çok duygusal bir kraliçe. Ya da bu kadının ağırlığı da olabilir. Yani su burcu bir kadının ağırlığını hissettiğiniz, baskın hissettiğiniz bir gün de olabilir. Bu erkek işte izleyenlerim için hayatındaki kadının etkisinin fazla olduğunu da gösterebilir. Eğer bayan izleyicilerim adına konuşacak olursam da belki de anneleri su burcudur ve onların bugün biraz daha onların baskısını hissetmişlerdir. Yani annelerinin çok fazla baskısını hissetmiş olabilirler.
Bugün biraz duygusal bir gün olabilir bazı izleyicilerim için. Bazı izleyicilerimiz içinse duygusal bir kadının böyle biraz daha baskısının hissedildiği bir gün açıkçası. Öyle bir durum varsa lütfen onları biraz alttan alalım. O şekilde daha hızlı çözeceğimizi düşünüyorum. İkinci kartımızda Aşıklar kartı geldi. Salı günü, <laughs> özellikle salı günü kesinlikle böyle aşk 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 günü olabilir. Hayatınızda biri yoksa yeni birinin gireceğini ifade edebilir bu bize. Eğer hayatınızda biri varsa da aranızdaki sorunların ortadan kalkacağını, sizin için gerçekten güzel bir günün olacağını, sizi sürprizlerin beklediğini söyleyebilirim. Hatta şu an yükleyeceğim için videoyu umarım <laughs> yarınınız harika geçer ve dediğim olmuş olur. Umarım haklı çıkarım. Çarşamba günü için ise gerçekten salının etkisini taşıdığı o kadar bariz ki, o kadar böyle kendinden emin, o kadar hala tatminkar duruyorsunuz ki, tatmin olmuş şekilde duruyorsunuz çarşamba günü de gerçekten. Çünkü enerjisi çok yüksek salının. Çarşamba günü de onun mutluluğu gerçekten devam ediyor. Perşembe günü ise Azize ile devam ettik. Azize ile birlikte bir karar verme aşamasında gibi hissettim sizi. Bu perşembe günü verilecek bir karar olduğunu hissettim. Bazılarınız için çok yoğun şekilde bir karar aşaması gözüküyor. Lütfen keskin davranmayın çünkü ardından da Kupa Kılıç Kraliçesini verdi. Bazılarınız çok keskin davranacak ve üzülecek diyor kartlar. Lütfen karar aşamasında biraz daha sakin, biraz daha dikkatli, biraz daha düşünerek, hani böyle parlamadan, hemen çok böyle anice bu kararı vermeden, bu kararı biraz daha böyle sindire sindire, biraz daha sakince, biraz daha olgunca karşılayalım. Çünkü bir karar aşaması görüyorum ve burada verilen kararda biraz daha keskin olduğunu görüyorum. Yani birçoğunuz için biraz daha keskin olunduğunu görüyorum. Ha belki de öyle olması gerekiyordur. Şu an tamamıyla bilemiyorum. Bazılarınız için evet bu karar keskin olmalı ama bazılarınız için bence biraz ani olmuş. Hani ani bir çıkış, biraz daha sakin. Hafta sonu için ise biraz hayal kırıklığı gördüm sizde. Biraz yorgunluk gördüm. Sanki şunu söyleyebilirim. Salı günkü bu güzel günler size nasıl söyleyeyim, sizi sanki fazla uçurmuş. Yani hani evet uçmuşsunuz. Evet uçmanız gerek. Güzel şeyler oluyor bu arada salı günü, yanlış anlamayın. Güzel şeyler oluyor ama sanki sizin böyle hayalleriniz kat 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 yukarı çıkmış da siz sanki biraz daha hayal kırıklığı yaşamışsınız gibi hissediyorum. Hayal kırıklıklarına dikkat edin. Lütfen. Bazılarınız için üçüncü kişi demek anlamına geliyor bu ama eğer öyle bir şey varsa, bunu söylemek gerçekten beni üzer ama eğer öyle bir şey varsa hafta sonu bu konularda gözünüzü biraz açın derim. Çünkü eğer öyle bir şey varsa sonuçta ortaya çıksa ve bilsin gitsin, eğer öyle bir insan varsa hayatınızda biraz hayal kırıklığı görüyorum. Ne kadar güzel videonun başında umutlu <laughs> ilerleyeceğiz demiştim ama sonuç pek öyle olmadı, üzgünüm. Zaten şaşkınlığım o yüzdendi ya, bir önceki açılımımda burada Dünya ve Aşıklar kartı vardı ve sonrasında bunlar geldi. Şimdi şunu söyleyebilirim yay burçları, size aslında iki kez açılım yaptığım için buna devam ediyorum.
Gerçekten çok keskin iki gruba ayrılıyorsunuz yay burçları. Bir önceki açılımda dediğim gibi dünya ve aşıklar vermişti. Şimdi bu ikisini verdi. Şimdi bazılarınız gerçekten bir miktar hayal kırıklığı, bir miktar yorgunluk, kırgınlık, ihanet belki yaşayacakken bazılarınız da ekstra farklısı tamamen harika bir ilişkinin başlangıcını yaşayacaklar bu arada. Evet, eski açılıma göre de biraz değerlendiriyorum ama yay burçlarından gerçekten özür diliyorum. Çünkü sürekli sorun çıkartıyor video. Daha önceki çekimde de aynı şey oldu ve şimdi de aynı şey oluyor. Birçok kez sorun çıktı. Biraz bölük pörçük bir video oldu ama artık idare edeceğiz. Ve dediğim gibi ekstra farklı diğer açılımlı hafta sonu. Çünkü bazılarınız çok yüksek enerjiler yaşıyorken bazılarınız çok düşük enerjiler yaşayacaklar ama hayat biliyorsunuz inişli çıkışlı. Bunlar olması gereken şeylermiş demek ki. Oldu. Enerjinizi şimdilik düşürmeyelim. <laughs> Her ne kadar düşmüş olsam da şimdi tekrar kart çekeceğim zaten. Halledeceğiz burayı umarım. Şimdi hemen Güneş Ay tarotumu da alabilirsem. Evet. Yay burçları 16-22 Kasım'la ilgili bana şöyle güzel <laughs> haberler ver dedim ve adalet düştü yine. Bu arada bir adalet üstüne. Bu arada bir önceki açılımda da yine adalet düşmüştü. <laughs> Bir önceki açılımda da yine kral düşmüştü. İşte şimdi değnek prensi düştü. Ay. Dedim, bu sefer de şeytan düştü. <laughs> Yay burçları üzerinizde bir sıkıntı olduğunu görebiliyorum artık daha net. Evet. Baş kısmı adaleti verdi. Haftanın başında adalet bir seçim olabilir. Belki adaletli davranmanız gereken bir konu olabilir. Belki adaletle ilgili gerçekten hani mahkeme tarzında bir şey işiniz vardır. Belki o hallolacaktır. Onunla ilgili bir şey olabilir. Dedim ki bazılarınız için seçim, bazılarınız için gerçekten adalet mercileriyle ilgili bir sıkıntının çözülmesi olabilir. Bazılarınız için ise adaletli davranmanız gerektiğidir ya da adaletli bir seçim yapmanız gerektiğiyle ilgilidir. Bana kalırsa bu bir seçim kartı, yani seçim adına verdi. Sanki hayatınızda böyle bir yer geliyormuş gibi, birileri geliyormuş gibi ve seçim konusunu seçim yapmanız gerekecek. Onu söyleyeyim. Ardından haftanın sonlarına doğru da bir değnek prensi geldi. Değnek prensi bir haber kartıdır, bir haberci kartıdır aslında. Birileri geliyor, bir haberler geliyor ve şurada dedik ki hani Burada bir karar verme dedik. Keskin bir karar vermeyin dedik. Burada o haberle ilgili, yani bu karara sebep olacak bir haber geliyor ve siz net bir karar vermek zorunda, net bir yola girmek zorunda kalıyorsunuz. Bununla ilgili bir haber geldiğinin kartı geldi. Ardından bu kötü duruma bir şeytan kartı geldi. Şeytan kartı biraz daha arzunun kartıdır. Ve yani hafta sonuna geldi. Burada biliyorsunuz ihanet kartı ve yorgunluk kartı var. Umarım böyle olmaz. <laughs> Lütfen. Umarım böyle bir şey olmaz. Tekrar buraya bir kart almak istiyorum. Çünkü çok kötü. Çok beni mutsuz etti. Yani yay burçlarının hafta sonu. Lütfen güzel bir kart almak istiyorum. Yay burçlarına iyi gelecek. Yay burçlarının hafta sonu ile ilgili iyi mesajlar alacağımız bir kart daha istiyorum. Hafta sonu ile ilgili iyi şeyler duymak istiyorum. Aa, kartlar düşmüyor bugün. Bugün sizin için kartlar düşmüyor. Derken 3 tane birden düştü. Ay 4'müş. Benim gözüm ilk bu üçünü gördü. Hemen bunlarla ilgili değerlendireceğim çünkü hiç hoşuma gitmedi hafta sonu. Hafta sonu ile ilgili söyleyebileceğim şey, iş konusunda bir teklif alabileceğiniz, çünkü emek kartının üstüne geldi. İş konusunda bir teklif alabileceğiniz ve bu konuda yükselebileceğinizin kartı geldi. Umarım gerçekten iş konusunda harika teklifler aldığınız bir hafta sonu olur. Bu kadar kötü enerjinin üstünde bunların hepsini bloke ediyorum. Umarım hiç öyle şeyler yaşanmaz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi kalın.